Ahmet Yavuz Sepetçi, yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz elli sekiz Kayseri doğumlu oyuncudur. bin dokuz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz seksen beş yılları arasında Ankara Belediyesi Çocuk ve Gençlik Tiyatrosu, Özgürlük Tiyatrosu, Tomurcuk Çocuk Tiyatrosu, Metropol Tiyatrosu'nda oyuncu olarak görev yaptı. bin dokuz yüz seksen altı yılında Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Bölümünden mezun oldu. Aynı yıl Ankara Devlet Tiyatrosu'nda oyuncu olarak göreve başladı. bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan iki yılları arasında Adana Devlet Tiyatrosu'nda görev yaptı. Halen Ankara Deneme Sahnesi ve Ankara Devlet Tiyatrosu'nda sanat yaşamını sürdürmektedir. bin dokuz yüz doksan dört iki bin iki yılları arasında Tiyatro, Opera, Bale Sanatları Vakfı Yönetim Kurulu ve Genel Sekreterliği ile Tiyatro Oyuncuları Meslek Birliği Kurucu Sekreterlik görevlerini sürdürmüştür. Halen TOBAV bünyesinde tiyatro festivalleri organizasyonlarında görev almaktadır. Ayrıca tiyatro aktörlüğünün yanı sıra çeşitli sinema ve dizi filmlerde çalışmıştır. Rol aldığı yapımlar arasında iki bin beş yapımı Ihlamurlar Altında, iki bin altı yapımı Çinliler Geliyor, iki bin yedi yapımı Dudaktan Kalbe, iki bin sekiz yapımı Canım Ailem, iki bin on bir yapımı Ay Büyürken Uyuyamam, iki bin on iki yapımı Eve Düşen Yıldırım, iki bin on iki yapımı Ferah Feza, iki bin on beş yapımı Filinta, iki bin on yedi yapımı Payitaht Abdülhamid, iki bin on sekiz yapımı Mehmet Bir Cihan Fatihi ve iki bin yirmide başlayan Gönül Dağı bulunmaktadır. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.